Evet, herkese merhabalar. Bugünkü kitabımız King of the World, Solomon. Serhat Ahmet Tan'ın 22. kitabı. Yani bu gerçekten çok büyük bir başarı bence. Tarih alanında ve araştırmalar alanında yazılmış, tamamı böyle araştırmalarla ve teorilerle beslenmiş mükemmel kitaplar. Şöyle gösterebilirim size kitaplığımdan. Serhat Hoca'nın bütün kitapları imzalı bir şekilde kütüphanemde mevcut. Hepsini böyle altını çize çize okumuşumdur. Serhat Hoca'yı çok seviyorum. Kendisine de buradan selam olsun. Onunla tanışma fırsatı buldum İstanbul'da Sebep Sonuç'un söyleşinde ve şöyle kitabımı da imzalattım. Bunu da göstereyim size. Çok seviyorum kendisini. Şöyle ben zaten tarihi çok seviyorum. Tarihle ilgili bir şeyler okumayı, araştırmayı, geçmişten bugüne köprü kurmayı, geçmişte yaşanan olayların sonucunda bugünkü yaşadıklarımızın olduğunu bildiğim için ve bugünümü de merak ettiğim için bugünümü nasıl öğrenebilirim? Tabii ki geçmişte oluşturduğumuz sebeplerden dolayı bugünü yaşadığımız için geçmişimizi bilmemiz bizim geleceğimizi aslında bilmemizi sağlıyor. Ben de bu yüzden tarih okumayı çok seviyorum, araştırıyorum. Bütün sebep sonuçta işte pazartesi günleri biliyorsunuz Serhat Hoca çıkıyor canlı yayında. Hepsini tek tek izliyorum hiç kaçırmadan. Altına sorularımı yazıyorum, yorumlarımı yazıyorum. Çok seviyorum Serhat Hocam'ı. Şimdi kitabın adı neden İngilizce diyebilirsiniz. King of the World, Solomon. Şimdi İbranice olduğu için ve Araplar da işte Solomon diye yani bu şekilde telaffuz edildiği için isminin Solomon olduğunu söylemişti Serhat hocamız. Hatta şöyle bir tartışma olmuştu işte başına the gelsin mi gelmesin mi, sonra da işte karar verildi. King of the World'un doğru olduğu söylendi. Başına the'nın gelmesine gerek yokmuş. Böyle bir bilgi vereyim size. Şimdi ben kitabı şöyle anlatmaya karar verdim. Bu bir tarih kitabı ve araştırma olduğu için içinde bir sürü teoriler ve uzun uzun anlatımlar olduğu için bunu anlatmam çok uzun sürecek. Ben aynısını şeyde yaşamıştım. Bu İsmail Bartlan'da kitabını anlatmıştım. O bir tarihsel bir roman olduğu için onda kısım kısım böyle ayıramamıştım. Hani tek bir videoda anlatmıştım. Ama bunda Serhat Hoca bölümleri ayırdığı için ve kısım kısım 40 bölümü anlatıp bölümü ayırıp anlattığı için şöyle düşünüyorum. Şimdi bölümlerini size söyleyeceğim. İçindeki konuları, nelerden bahsettiğini. Daha sonra başka bir böyle tek tek videolar yapıp benim böyle en merak ettiğim, sevdiğim, böyle o diye şaşırdığım, bu da mı, bu da mı, bu da mı olabilir diye düşündüm. Konuları size anlatacağım. Siz de merak edip eğer ilginizi çekerse o diğer videolara tıklayarak izleyebilirsiniz. Ben şimdi size içindeki bölümlerden bahsedeceğim. Sonra kitaptan biraz bahsedeceğim. Daha sonra dediğim gibi videoları ayrıştıracağım. Tek tek bölümleri ayıracağım. Kısa kısa anlatacağım. Çok uzun olmaması için. Çünkü insanlar sıkılabiliyorlar ya da sizin merak ettiğiniz bir konu vardır detaylı. Sadece onu dinlemek isteyebilirsiniz.
Şimdi 40 bölümden oluşuyor kitap. İlk başta yaratılışla başlıyor. Genesis'ten işte Tevrat'ta bu Teomut'un işte yaratılışın nasıl olduğundan bahsediyor. Daha sonra isim ve itirazlar. Yani bu isim ve itirazlar işte ilk cennetteyken esmalar veriliyor ve daha sonra şeytanın itirazı var. İşte böyle bir şey, böyle bir canlı yaratılmasın, insan yaratılmasın, halife yaratılmasın diye itirazlar var. Bundan bahsediliyor. İlk cinayet Habil ve Kabil. İşte Kabil'in Habil'i öldürmesi, neden öldürdü? Bu olay neden oldu ve günümüze olan yansıması, onlardan bahsediyor. Ahlaksız teklif, Ardıllık Kanunu. Ardıllık Kanunu ben çok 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 seviyorum. Çünkü Ardıllık Kanunu anladığımız zaman aslında geçmişten bugüne bir köprü kurup ta ilk Azazil'in bizi cennetten kovdurup dünyaya düştüğümüz anda onunla birlikte, iblisle birlikte aslında onun ilk nedenini anlıyoruz. Yani burada büyük kardeş küçük kardeş kuralı var. Bu çok güzel bir şekilde Serhat Hoca bunu anlatmış ama diğer kitaplarında da aslında bahsetmişti. Ben diğer kitaplarından da konuyu biliyordum. Bunu biraz daha uzun anlatabilirim. Ardıllık Kanunu biraz daha uzun anlatabilirim. Çünkü Ardıllık Kanunu'nu anladığımız zaman aslında günümüzün şu andaki meselelerini, işte bu soyun neden olduğunu, neden bir soy hala devam ediyor, bunların meselelerini anlatabiliriz. Süleyman'ın bununla ne ilişkisi var diyebilirsiniz. Bunu da zaten detaylı bir şekilde anlatmış. Ben de anlatmaya çalışacağım. Hanok'tan işte kitabından bahsetmiş, Tufan'dan bahsetmiş. Ha burada ahlaksız teklif de şöyle. Ahlaksız teklifte işte ilk ardıllık kanununu bildiği için, yani büyük kardeş küçük kardeş olayını bildiği için Azazil ilk bizim cennetten buraya gelebilmemiz için bir soy oluşturuyor. Hani ekstradan bir soy oluşturuyor. Buna melezler diyebiliriz. Melezlerini oluşturup işte güya Adem'in bir deneme olduğunu ve bu denemenin devam etmesi gerektiği ve ölümsüz olması için bize işte soylarımızı birleştirelim, gel seninle diye o ahlaksız teklif buradan bahsediyor. İbrahim'in misafirleri Harut'la Marut meleklerden, düşmüş meleklerden bahsediyor. Burada Melkisedek'ten bahsediyor, İshak peygamberden, Lut peygamberden, İshak ve Rebeka'dan bahsediyor, Yakup ve Esev'den bahsediyor. Burada da yine Yakup ve Esev'de büyük kardeş, küçük kardeş ardıllık kanununu anlayabiliriz. Burada Yakup ve İsrail'den bahsediyor. 13. Kayıp kabile Diana'dan bahsediyor. Yusuf'un rüyalarından bahsediyor. Kayıp kaseden bahsediyor. Musa'nın doğumu, Musa'nın mucizeleri, Nuh'un oğlu Yuşa'dan bahsediyor. İsrail'de iç savaş, ilk kral Saul, kralın işareti kutsal sandık, Calut, Davut'un soyu Rut, Davut, kral, bir aşk hikayesi, Betşeva'dan bahsediyor. Prensler bölümü var. Muhteşem Krallık, Harut ve Marut, Karıncalar Vadisi, Hütüt ve konuşan istihbarat Kuşu. Ben buna bayıldım. Yani bu konuyu da biraz böyle detaylı anlatabilirim. Buna bayıldım. Gerçekten bu hütütün bir kuş olmadığını böyle Serhat Hoca mükemmel bir şekilde anlatmış. O kadar böyle incelemiş ki gerçekten. Ebced hesabını yapmış, işte 54, 54, 54 orada bir sayı var. Bunu işte gerçekten bir pilotların kullanabileceğini, onun bir uçak olduğunu mükemmel bir şekilde anlatmış. Bunu anlatacağım zaten ama bu çok güzel bir konu. Karıncalar Vadisi de zira öyle. Hani Süleyman'ın karıncalarla konuştuğundan bahsediyor ama aslında ona bir karınca olmadığını böyle çok güzel bir şekilde anlatmış. Onu da anlatacağım detaylı olarak. Daha sonra Kitab-ı Kerim ışınlanma gerçekleşiyor. Işınlanma zaten muhteşem anlatmış yine Serhat hocamız. Burada Fusus Likem, Billur Cam. Billur Cam da gerçekten çok mantıklı geldi bana. Hani bir saray arıyorduk hepimiz. Hatta İsrailler bir aramışlar, taramışlar. Hani bir saray bulamamışlar ortada. Hepimiz yani Kur'an-ı Kerim'deki meallerden bir saray olduğunu, o sarayın da işte billur bir camla kaplandığını ve gözümüzde böyle canlanıyordu. Hatta şu anda işte bu gezi yerleri, mesela ben Antalya'da de oturuyorum. Bu gezi yerlerini böyle şeffaf bir camla kaplıyorlar. Aşağıda her şey <laughs> gözüküyor ya, tarihi yerler. İnsanın aklına o gibi bir yerler geliyordu ama hiç de öyle olmadığını anlıyoruz. Tapınak yapılıyor. Hiram'dan bahsetmiş ve Hiram Abif'ten Süleyman'ın ölümüyle son buluyor kitap. Şimdi kitap şöyle, ben sadece kitabın ön sözünden bahsedeceğim. Daha sonra sonlandıracağım. Söylediğim gibi kitabın bölümlerini tek tek böyle ayrı ayrı videolarda anlatacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi diyor ki burada ilk başta kitapta Süleyman bir peygamber mi? Yahudilerin kralı mı yoksa büyücü mü? Şimdi Masonik kaynaklarda Süleyman Üstad-ı Azam olarak kabul edilmiyor. Hatta Süleyman Tapınağı'nı yapan Hiram Abif var. İşte bu hani ona da mimar deniliyor. İşte üstün mimar böyle bir şeydi aslında adı. O Üstad-ı Azam olarak kabul ediliyor Hiram Abif ve Hiram Abif'in cin kökenli olduğunu düşünüyor Serhat Hoca. Bunun da nedenini şuna bağlıyor. İşte bu Süleyman Tapınağı yapılırken o kadar işte yüz binlerce insan geliyor ki çırak, usta, kalfa olarak bir sürü insanın çalışması gerekiyor. O zaman da teknolojik aletleri düşünün. İşte baktığınız zaman hatta bahsediliyor ya, teknolojik aletler kullanılmış mı, kullanılmamış mı? Dünyanın birçok yerinden gelen, işte Babil'den sonra biliyorsunuz diller de ayrıldı. İnsanlar farklı dil konuşan bir sürü insan ve hepsini bir arada çalıştırmak zorundasınız. Yani siz küçük bir inşaat yapıp bir evi yaparken bile işçilerle çıraklar, işte kalfalar, çıraklar arasında bir sürü sorun çıkıyor. Bir inşaatı bile düşünmeyin. Bir eleman çalıştırıyorsunuz. Mutfaktaki personelle ya da bu işte masa başındaki personel arasında bile bir sürü sorunlar çıkabiliyor ki siz koca bir kutsal Yani mabedi yapıyorsunuz ve orada hiçbir sorun çıkmadan onların hepsini çalıştırabiliyorsunuz. Hiram'ın da bir cin olacağını düşünüyor Serhat Hoca. Bir de şu var. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde şöyle bir ayet geçiyor. Yok yok diyor, Süleyman diyor büyücü değil. Büyücü olmadığını buradan anlıyoruz. Çünkü diyor o diyor Harut'la Marut gibi değil. İşte Harut'la Marut iki tane melek gelmişti insanlara, işte büyüler falan öğretmişlerdi ya. İşte bunları kullanmamanız karşılığında diye. O diyor onlardan değil. Yani biz onlara diyor bu ilmi diyor biz Süleyman böyle bir şey yapmadı diyor. Burada da Süleyman'ın büyücü olmadığını anlıyoruz. Ha bir de şöyle bu Hiram Abif bu Süleyman Tapınağı'nın bitmesinin son aşamasında öldürülüyor. Bunu da öldürenler kendi çırakları, ustaları, kalfaları. Çünkü Hiram Abif'in çok önemli bir bilgi bildiğini, evrende sadece iki kişinin bildiği bir sırrı bildiğini biliyorlar. Bunlardan bir tanesi Süleyman, bir tanesi de Hiram Abif. Hiram Abif'i öldürüyorlar ki bu sırrı söylesin. O da söylemiyor tabii, ölüyor. Burada işte tapınak şövalyeci, daha sonra şöyle hatırlıyorum ama kitapta buna böyle bu kısımdan bahsedilmemiş. Bu Hiram Abif'i öldürenler daha sonra bu masonlar, yani masonluk buradan sonra Hiram Abif'in o ustaları tarafından masonluk kuruluyor. Bu masonlar da daha sonra tapınak şövalyecileri oluyor. Bu tapınak şövalyeciler de işte şu anda masonlar falan. Bunun böyle aslında böyle bir uzantısı var ama kitapta buna değinmemiş. Şu anda aklıma geldi. Ben de böyle bunları söyleyiverdim size. Şimdi Süleyman'ın büyücülükle eşdeğer olarak görülmemiş ama o kadar çok mucizeleri var. Diyorlar ki hani bunları nasıl yapıyor? Onun için mi büyücü diyorlar? Çünkü bir ışınlanma hikayesi var burada. Işınlanma hikayesi Süleyman'ın iki tane veziri var. Bunlardan bir tanesinin insan, diğerisinde ise Kur'an'da bahsedilen ifrit olduğu söyleniyor. Kur'an'da geçen o ifrit var bir tane. Bu acaba Hiram mı deniliyor? Çünkü neden? Ancak bir cin çok hızlı bir şekilde göz açıp kapatıncaya kadar o Belkıs'ın tahtını işte soruyor hani kim getirebilir diye. Bir tane cini diyor ki işte ben sen yerinden kalkıncaya kadar getiririm. Diğeri diyor ki sen gözünü açıp kapatıncaya kadar. Düşünsenize, gözünü açıp kapatma yani ışık hızından çok daha hızlı bir hız. Bunu yapabilecek ancak işte cin olduğu düşünüldüğü için, cinler olduğu düşünüldüğü için Hiram Abif'in de cinlerden olduğu söyleniliyor. Çünkü ışınlanma olayı var. Işınlanma olayı olduğu için ve şöyle bu ışınlanma olayı da yani ileride anlatacağım. Holografik, hani böyle holografik bir şey değil. Hakikaten bir eşya, bir nesne, yani bu Belkıs'ın tahtı bir yerden başka bir yere maddesel boyutta geliyor gerçek olarak. Yani bir madde ışınlanıyor. Düşünün hani bakışınız değil bir madde ışınlıyorsunuz. Düşünsenize bunun bu teknolojinin bulunduğunu ve artık kullanıldığını, süper olur. Yani her yere ışınlanabiliriz, kendimizi de ışınlayabiliriz. Her şey ya çok böyle gerçekten insan düşündüğü zaman neler olmaz neler diyor. Aklına bir sürü şeyler gelebiliyor. Bu yüzden de işte bu Hiram Abif'in cin olduğu düşünülebiliyor. Ama bir de şöyle bir şey var. Bir tanesi insan, bir tanesi de cin. İnsan olduğunda Hızır olduğu düşünülüyor. Neden Hızır olduğu düşünülüyor? Çünkü Hızır baktığımız zaman Süleyman'ın yaptırdığı işleri bunun ancak Hızır'ın yapabileceği söyleniliyor. Hızır peki kimin yardımcısıydı? Zülkarneyn'in. O zaman Serhat Hoca şöyle bir denklem kurmuş. Eğer demiş Süleyman'ın vezirlerinden bir tanesi Hızır ise, Hızır da Zülkarneyn ile çalışıyorsa o zaman Süleyman Zülkarneyn olabilir mi? Şimdi biliyorsunuz Zülkarneyn çift boynuzlu. Her iki işte doğu ya da batıya da hükmedebilen birçok gücü olan birisi. O zaman eğer Zülkarneyn Süleyman ise, Süleyman'ın biliyorsunuz kimsede olmayacak o duasını da anlatacağım. Bir tane duası var. Bugüne kadar kimsede olmayacak, olmamış bir güç veriliyor kendisine. Egemenlik ve işte krallık veriliyor. Hatta bunun da sözü veriliyor. O zaman Zülkarneyn de aynı güçlere sahip olduğuna göre deniliyor ki o zaman Zülkarneyn Süleyman olabilir mi? Bunu kitapta çok güzel bir şekilde anlatmış Serhat Hoca. Şimdi kitabın diğer bölümlerine ben anlatmaya geçmeyeceğim. Söylediğim gibi kısa kısa bölümler yapacağım. Siz oradan gerisini okuyabilirsiniz, yani dinleyebilirsiniz tıklayıp istediğiniz bölümleri. Ben kitabı gerçekten çok sevdim. İçerisinde o kadar çok güzel teoriler var ki birazdan onların hepsini tek tek size anlatacağım. Serhat Hocamın kalemine sağlık diyorum. Yine mükemmel bir kitap yapmış kendisi. Bayıldım kitabına. Kendisine de buradan tekrar saygılarımı ve sevgilerimi yolluyorum. Açıklamalarda ve diğer ayrıntılı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.